Akaryakıt ürünlerinden elimizde ne kadar kaldığını görmek için birkaç yol vardır. Bu yolları beraberce bakalım. Önce vardiyadan bakalım. Vardiya. Evet. Burada ürün kartının üzerinde gördüğünüz gibi hangi tanktan malı çektiğini görebiliyorsunuz ve o tankta ne kadar litre kaldığını görebiliyorsunuz. Buradaki her çevireceğimiz diğer bir üründe yine işte gördüğünüz gibi kurşunsuz ürünü, kurşunsuz ürünün nereden tank, hangi tanktan malı çektiğini görebiliyorsunuz ve tankta ne kadar litre kaldığını görebiliyorsunuz. Yani buradaki her sayfa veyahut da bir sonraki kayıt bize o ürünle ilgili hangi tanktan malı aldığını ve tankta ne kadar mal kaldığını buralardan görebiliyoruz. Bu bir. Peki stoklardan nasıl görebiliriz? Stoklarda bir ürün kartı üzerinden görebiliriz. Ürünü bul diyelim. Motorin ürünü örneğin. Enter diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi motorin ürünün kartının üzerindeyim. Burada da motorin ürününden tank tank değil burada. Bütün tanklarda ne kadar mal olduğu, geldiğini, girdiğini ve bütün mallar, tanklarda ne kadar malın çıktığını ve şu an bütün tanklarda ne kadar mal kaldığını buradan görebiliyoruz. Yani burası tank tank değil, bütün tankları global olarak bize gösteriyor. Ve burada da bize hangi tanklardan mal çekildiğini gösteren kolonunda yer almaktadır. Bir de tank tank burada görebilmemiz için menüde depolar arası mal transfer et işleminden işte buraya ürünün adını yazıyorum. Yine motorun belli kısmını yazıp enter'e basıyorum. Evet. Burada şurada gördüğünüz bir nolu motorin tankının üzerinde bir tane tıkladığımda veya çift tıkladığımda bana aşağıda ne kadar mal alındığını, ne kadar malın satıldığını ve ne kadar malın kaldığını bana göstermektedir. Hangi tankta olduğunu da buradan görebiliyorum. Burada da tank tank görebilme imkanım var. Peki.
Sıralama işlemi tamamlandı.
Bir başka yolda stok raporları. Genel yol bu yoldur. Buradaki stok ürün bakiyeleri rapor başlığına tıkladıktan sonra rapor başlığını bula basıyorum. Evet. Vereceğiniz tarih aralıklarında bize elimizde ne kadar malın kaldığını gösterir. Buradan akaryakıt ürününü seçelim. Ekrana listele diyelim.
Lütfen bekleyin.
Evet. Bize genelde bakılan yol bu yoldur. Kurşunsuz benzinden bu saate kadar giren miktar bu kadardır. Çıkan miktar bu kadardır. Kalan miktar bu kadardır. Kalan miktarın ürün alış fiyatına göre 1.64 liradır. 1.64'ü kalan miktarla çarparsam bu mala yatırılan paranın toplamını göstermektedir. Ürünün satış fiyatı 2.95'tir. 2.95'i kalan miktarla çarparsam bu ürünün tamamını satarsam gelecek rakamı göstermektedir. Ürünün brüt kar değeri kısmı da alış rakamı, alış toplam tutarı ile satış toplam tutarı arasındaki farkı da bize kar olarak burada göstermektedir. Bütün mal, bugünkü elimizdeki bekleyen bütün mal satılırsa gelecek kar değeri, brüt kar değeri budur. Bütün malın hepsi satılırsa gelecek rakam budur. Bugün mala yatırılan paranın bedeli de bu kadardır. Bu rapordan bütün akaryakıt satışlarınızla ilgili testlerinizi yapabilirsiniz. Peki biz nasıl bir burada işlem yaptık? Bir birden bugüne kadar dedik. Peki 11. ayın başına kadarki durumum neydi? Bunu görmek için ne yapmam gerekiyor? Yine buradan rapor başlıkları diyorum. Buradan yine stok ürün bakiyelerini tıklıyorum. Rapor başlığını bul dedim. Bu sefer buradaki tarihi 01 11 11. ayın başındaki durumumu görmek istiyorum. Ekrana listele dedim.
Lütfen bekleyin.
Evet, gördüğünüz gibi burası artık bize 11. ay itibariyle elimizde olan mal değerlerini gösteriyor. Yani hangi tarih aralığındaki mal değerlerinizi görmek istiyorsanız oradaki tarih aralığını ona göre ayarlamanız yeterli olacaktır. Kısaca değişik raporlarla sizlere elimizde ne kadar akaryakıt stokları kaldığını göstermeye çalıştık.